Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. Bugün durdurulamayan, susturulamayan zihinler yani maymun zihinler için bir pratik yapacağız. Evet, şaka değil gerçekten. Maymun zihin diye bir terim var. Bu terim tıpkı daldan dala atlayan, sürekli hareket halinde olan maymunlar gibi düşüncelerinde oradan oraya, oradan oraya sekmesini anlatıyor. Ya bu hepimizin başına sıklıkla geliyordur diye düşünüyorum. Kimilerimize muhtemelen çok daha fazla geliyor ama bazen bir şey düşünüyoruz, sonra aklımıza başka bir şey geliyor, oradan başka bir şey geliyor, ne düşündüğümüzü unutuyoruz. Bir yere gidiyoruz, ben buraya niçin gelmiştim diyoruz çünkü geldiğimiz sebebi unutmuş oluyoruz. Sürekli başka düşünceler, böyle bir oradan oraya atlama halinde oluyor. Bu düşünceler bazen bizi geçmişte yaşatıyor, bazen gelecekte yaşatıyor, bazen çok gürültücü olabiliyor, eleştirel olabiliyor, genel olarak yorucu oluyor ve bize kendimizi iyi hissettirmiyor. Evet, maymun zihin tanımı bunları içeriyor. Bugün yapacağımız pratikte bu maymun zihinlere bir görev vereceğiz ve diyeceğiz ki burada kal, bedende kal, akışta kal, harekette kal. Bunu hareket yoluyla yapacağız. Hem tüm bedeni çalıştıracağımız bir pratik olacak hem de maymun zihinlere başka yere kaçması için çok fazla fırsat vermeyeceğiz. O da mümkün olduğunca hareket yoluyla burada tutacağız. Pratiğimize dört ayak üzerinde başlayalım. Dizlerin altına yerleştirmek için sen de benim gibi bir battaniye alırsan dizlerin üstünde zaman geçireceğiz. Bu yumuşatmak dizlerin altını sağlık açısından, diz sağlığı açısından herhangi bir sorun olmasa bile dizlerinde oldukça faydalı. Dört ayağa geçtikten sonra kendini şöyle bırakmadan bir dirsekleri düzelt, bedenini yukarıya doğru toparla, omuzlarını sıkma ve omurganla bir 8 çizmeye başla. Sonsuz işaretini çizmeye başla. Öne, geri. Ya bu biraz kafa karıştırıcı olduysa daireler de çizebilirsin. Ama ellerinin ortasında, bedeninin altında hayal et. Gör gerçekten o 8'i ve onun üstünden geç. Ve bu esnada nefes akışın sürsün. Nefesini hiç tutma. Mümkün olduğunca sakin, derin nefeslerle başını kitlemeden. Ve şimdi 8'ini ters yöne çizmeye başla.
Bu küçük bir 8 olabilir. Belki gitgide büyüyen bir 8 olabilir. Onu takip et. Aldığın nefesi fark et. Ver onu sakince. Ve nefesini boşalttıktan sonra ortada sabit kal. Ellerin omuzlarının tam altında değil de belki birazcık daha önde olabilir. Omuzlarına fazla yük bindirme. Ve sol ayak parmaklarını tak geriye, topuğunu geriye doğru bastır. Şimdi sağ ayağı da yanına al ve plank pozuna gel. Tabii ki istersen dizleri yerde tutup ayakları çaprazlayıp yukarı kaldırarak yarım plankte de kalabilirsin. Veya el bileklerine çok yüklendiğini düşünüyorsan yumruk veya dirsek üstünde kalmak da bir seçenek. Ve plank'e geldiğinde birazcık burada kal, nefesini tutmadan öne geriye hareket edebilirsin. Burada başın, omuzların, kalçan ve topukların tek bir hizada olsun. Topla karnını içeriye doğru. Al derin bir nefes burada. Verdiğin nefesle beraber dizlerini yere bırak. Ve aldığın nefesle inek pozuna açıl. Göğsünü aç, omuzlar geride. Verdiğin nefesle kediye gelme, verdiğin nefesle hadi tekrar plank'e gel veya yarım plank'e. Aldığın nefesle dizleri bırak, aç göğsünü. Burada ayakların üstü yere gelebilir. Ve nefesini verirken tak ayak parmaklarını plank veya yarım plank. Hadi tekrar al nefes. Ver. Tam plankteysen bastır topukları geriye doğru. Al nefes bir kez daha. İnek pozunda aç göğsünü. Ver nefes plank. Hadi son bir tur. Verdiğin nefesle plank veya yarım planktesin. Hadi bir nefes döngüsü burada kal yine. Karnı iyice topladın içeriye. Omuzlarını çok sıkma, başını rahat bırak. Ve verdiğin nefesle beraber dizleri yere bırak, ayak parmakları takılı kalsın. Çocuk pozuna gelir gibi kalçayı geriye getir. Alnını yere doğru serbest bırak. Şöyle bir nefes döngüsü burada dinlen. Ve nefesini boşalttıktan sonra kalçanı hafifçe sağa doğru kaydır, sağ topuğun üstüne doğru. Ve ellerinle sola doğru uza, matının dışına belki. Ve şimdi tam tersi için ellerinle yürümeye başla. Önce matının ortasına gel, oradan sağa doğru ve kalçanı şimdi sola doğru çıkar. Sol topuğunun üstüne doğru. İki el de yerde. Başın rahat.
Ve tekrar ortala kendini. Bir nefesle başını öne doğru serbest bıraktın. Ve aldığın nefesle tekrar dört ayağa. Verdiğin nefesle de bir kez daha plank veya yarım plank'e gel. Al burada nefes. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Burada birazcık pedal çevirmeye başla. Eğer daha rahat hissetmek istersen ellerini belki birazcık dışa doğru döndürebilirsin. Omuzlarına yüklenmeden. Ve hazır hissettiğinde sabit kal köpeğinde. İlla bacaklar dümdüz olmak zorunda değil. Hafif bir büküklük dizde olabilir. Ve sol ayağını sağ topuğunun arkasına getir. Parmaklarının arasında topuğunu alarak birazcık sağ ayağını yere doğru bastır. Bunu sağ bacağının arkasında hissedeceksin. Ve tam tersi sol ayağı yerleştirdin. Sağ ayak parmaklarınla sol topuğunu şimdi bastır yere doğru. Omuzlar rahat. Dilersen dirseklerin üstüne gelebilirsin. El bilekleri yorulmasın. Ve sağ ayağını yerleştir tekrar. Al derin bir nefes. Verdiğin nefeste dizleri iyice bükerken ayak parmak uçlarına yüksel ve ellerinle adım adım geriye yürü. Topukları yere yerleştir ve bütün bedenini öne doğru serbest bırak. Bir nefes döngüsü burada kal. Dizler burada yumuşak olabilir. Ellerin yerle buluşması şart değil. Aldığın bir sonraki nefesle yarı yola gelmek için omurganı uzat. Şimdi bacaklar da uzun ve kollarını iki yana veya hafifçe kalçana doğru geriye aç. Avuçlar yere dönsün. El parmaklarının arası açık. Başını kitleme, bakışın ayaklarının arasında. Al burada nefes. Verdiğin nefesle yumuşat dizleri, kolları serbest bırak. Tekrar al, yarı yola açıl. Omuzlar geride, bacaklar ve omurga uzun. Verdiğin nefesle bırak kendini. Al tekrar yarı yol. Ver, bırak. Al yarı yol. Bacaklar, omurga uzun. Başını kitleme. Ver, yumuşat dizleri, kollar salınsın dilediği gibi. Hadi son bir tur. Şimdi burada aşağıda birazcık sallanarak Uttanasana'da kal. Karşılıklı dirseklerden de tutabilirsin. Birazcık sağa sola hareket edebilirsin. Bedenin şöyle bir silkelensin. Göğsün üst bacaklarına yaklaşsın. Bunun için dizlerini istediğin kadar bükülü tutabilirsin.
Ve aldığım bir sonraki nefeste hadi yarı yola açıl ve burada sabit kal. Şimdi eller yerde veya bacaklarının üzerinde olabilir. Başın rahat. Ve verdiğim bir sonraki nefeste dizleri bük, elleri yere yerleştir ve adım adım öne yürü. Plank veya yarım plank'e gel bir kez daha. Burada derin bir nefes al. Ve verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Bir nefes döngüsü de burada kal. Ve ayak parmak uçlarına yüksel. Dizlerini yumuşat. Şimdi öne doğru yürü, ellerine doğru. Ayakların arası kapalı ya da açık fark etmez. Bir kez daha Uttanasana için kendini öne doğru bırak. Başının tepesi yere dönsün. Ve aldığın nefesle yarı yola açıl. Eller bacaklarda veya yerde. Şimdi ayakların arasını kapa. Ve dizleri bük, avuçları yere yerleştir. Sol ayağını geriye al. Sol dizini battaniyenin üstüne bırak. Eğer battaniyen ileride ya da geride bir yerde kaldıysa onu tekrar dizinin altına doğru konumlayabilirsin. El parmak uçlarına yükseldin. Arka ayağının üstünde yere bırakabilirsin. Şimdi sağ elini sol elinin yanına al ve çapraza doğru yürü. Biraz burada sağ dizini sağa doğru açabilirsin. Sağ kalçanda bu hareketin etkisini hisset. Belki dirseklerin üstüne de gelebilirsin. Nasıl rahatsan. Şöyle bir göğsünle yere doğru çekildiğini düşün. Başını yine boynunu kitlemeden. Nefesin aksın. Nefesini boşalt ve tekrar adım adım geriye yürü. Ayağını iki elinin arasında ortala ve aldığın bir sonraki nefesle kollarınla beraber omurganı kaldır yukarıya. Omuzlar rahat burada. Avuçlar birbirine dönük, el parmaklarının arası açık. Al nefes. Ver nefes. Dirsekleri bük, kaktüs kollara gel. Ve ellerini getir şimdi geriye. Kenetle. Üstten ya da alttan tutabilirsin. Hiç fark etmez. Omuzlarını önden geriye yuvarlarken dirsekler uzasın, kollar uzasın, kürek kemikleri yaklaşsın birbirine. Dengede zorlandıysan sol ayak parmakların takılı kalabilir. Al nefes. Verdiğin nefesle çöz ellerini. Ve arka ayak parmağın takılı değilse şimdi tak. Sağ elini bir kez daha sol elinin yanına getir. Bu sefer matın içinde, ayağının yanında. Ve arkadaki dizini kaldırırken arka topuğunu yere yerleştir. Şimdi arka ayak parmakları hafif çapraz böyle yine öne doğru bakabilir, karşıya bakabilir. Nasıl rahatsan ön dizin bükülü.
Elini burada istersen yumruk da yapabilirsin. Sağ elini ve sol elini de kalçana getirip göğsünü aç. Parshvakonasana için bu seni çok zorladıysa kalk birazcık daha yukarı, dirseğini üst bacağına yerleştir. Ama burada bütün ağırlığı öne verme. Karın gücünle, arka ayağının gücüyle de biraz yukarıda kal. Arka ayağının dışını iyice yere doğru bastır. Ve sonra sol kolunu da ekle. Yukarıya doğru kaldır. Al burada nefes. Ve nefesini verirken ön bacağını düzelt. Şimdi sol el sol bacakta, sağ kolunla gökyüzüne uzağa açıl. Ters üçgen. Al burada nefes. Verdiğin nefesle bir kez daha dizini bük. Dirseğin dizinin üstünde, kolun yukarıda veya burada el yumruk yerde kalmaya devam edebilir sağ el. Nefesini boşaltırken bir kez daha ön bacağını düzelt, ters üçgene açıl. Al burada nefes. Verirken tekrar öne doğru gel. Al nefes. Verdiğin nefesle ters üçgen. Al burada nefes. Verdiğin nefesle bük dizini öne gel. Ve hadi al nefes. Verdiğin nefesle tekrar öndeki bacağı düzelt, kolunu kaldır, ters üçgendesin. Ve şimdi nefesini verirken sadece kolunu aşağıya indir. Sağ ayak parmaklarını da içeriye doğru al. Ve şimdi sol ayak parmakları dışarıya dönsün ve ters üçgenin yer değiştirsin. Bunun için sağ elinle sağ bacağının arkasına doğru gelirken sol kolunu aç gökyüzüne. Omzun geride. Al burada nefes. Verdiğin nefesle sol dizini bük. Dirseğin dizinin üstünde, kolun yukarıda veya bu taraf için de denemek istersen el parmak uçların yerde olabilir ya da yumruğun. Nefesini boşaltırken tekrar bacağını düzelt, geriye ters üçgeni açıl. Al nefes burada. Verdiğin nefesle öne gel. Başın bu hareket esnasında rahat, al nefes. Verdiğin nefesle gel geriye. Al burada nefes. Ver, öndesin. Al nefes. Ve verdiğin nefesle uzat bacağını, uzat kolunu gökyüzüne, ters üçgendesin. Ve verdiğin nefesle beraber indin aşağıya. Şimdi sağ elinde sol elinin yanına gelsin. Arka ayak parmakların karşıya dönsün. Dizini yere bırak. Burada yine battaniyeni dizinin altına gelecek şekilde yerleştirebilirsin. Ayağını ortalasın ellerin. Arka ayağının üstünde bırakabilirsin. Aldığın nefesle kolları yukarıya gönder. Omuzlar rahat.
Al tekrar nefes. Ver nefes, kaktüs kolları açıl. Ve ellerini bir kez daha geride kenetle. Bu sefer öbür baş parmak yukarıda olsun. Omuzları önden geriye yuvarlarken kollar uzasın. Bir nefes de burada kal. Ve nefesini verdikten sonra elleri çöz. Sol el sağ tarafa gelsin ve matından dışarı çapraza doğru yürü. Sol diz hafifçe yana doğru, sola doğru açılabilir. Şimdi sol kalçanda bunu hissedeceksin. Burada yine dirseklerin üstüne gelmek de bir seçenek olabilir. Nasıl rahatsan. Omuzları rahatlat. Nefesini dinle. Nefesini ver. Ve ellerinle adım adım geriye yürü. Sol el hala içeride kalsın ve arka ayak parmaklarını tak. Arkadaki dizini kaldır. Ayağını yere yerleştir. Şimdi ön bacağı da uzat. Ön ayağı da sol ayağı da içeriye doğru al ve geniş bacaklarla kendini yukarıya doğru ittir. Burada ayaklar, bir ayak parmakları birbirine dönebilir veya direkt karşıya bakabilir. Eğer bu ikisi de senin için çok çok zorsa o zaman tabii ki biraz sağa sola açabilirsin. Ama iç bacaklarda bu etkiyi daha çok hissetmek için parmakların karşıya bakması ya da birbirine bakması daha etkili olacaktır. Kalçan dışarıda kalmasın, kalçanı öne doğru toparla. Ve kollarını iki yana aç. Avuçlar yere dönsün, el parmaklarının arası açık. Omuzların rahat, al burada nefes. Ayaklarının dış kısmına iyice bastır, iç bacaklar çalışsın. Verdiğin nefesle yarı yol için yarıya kadar in. Omurgan yere paralel olsun. Kollarını düşürme, omuzlar geride. Bacaklarını hisset ve it buradan kendini tekrar yukarıya. Harika. Al nefes. Verdiğin nefesle hadi iç bacaklarında gücüyle tekrar yarı yola gel. Başını kitlemeden aldığın nefesle tekrar yukarıya kalk. Bacaklar burada titriyor olabilir. Harika. Hayat gelsin, neşe gelsin. Verdiğin nefesle bir kez daha yarı yola doğru gel. Aldığın nefesle kaldır kendini. Kalçayı toparla içeriye doğru. Şimdi verdiğin nefesle tekrar öne doğru gel ve bu sefer kolları da serbest bırak. Üst bedeninde yere doğru dönsün. Burada ayakların arasını birazcık daha açmak istersen açabilirsin. Ellerin yerle buluşmuyorsa topla burada battaniyeni bir rulo gibi yükselt ve ellerini onun üstüne koy. Başının tepesi yere dönsün, başın serbest.
Tabii ki burada başını yere değdirebilirsin eğer değiyorsa veya dirseklerin üstüne gelip avuçlarına bırakabilirsin başını. Dizlerde minik bir büküklük kalabilir. Burada bir süre kalacağız. O yüzden rahat hissettiğin bir konuma geç. Ve eğer ellerin yerdeyse onları belki biraz geri yürütmeyi deneyebilirsin. Çok önde değil de daha ayakların arasında yerde olacak şekilde. Sana iyi gelen şöyle bir baş aşağı pozisyonu yakala. Nefesini tutmadan ve ayaklarının dışıyla yeri ittirmeye devam ederken omuzlarını da rahatlat. Nefesini dinle. Ve yavaşça dirseklerin üstündeysen ya da başın yerdeyse tekrar ellerin üstüne gel, hep beraber burada buluşalım. Ayaklarının dışına iyice bastır ve kendini yarı yola açmak için bacaklarının gücünü kullan. Kollarını iki yana aç. Hadi bir nefes, yarı yoldasın, artık bitiyor. Ve güçlü bacaklarla it kendine. Benim bacaklar biraz sallandı. Seninkiler nasıl acaba? Bir iki adım kadar. Şöyle içeriye doğru yürüt bacakları. Ve sanki malasanaya gelir gibi. Şimdi topuklar içeride, ayak parmakları dışarıda. Yavaşça kalçanı yere doğru ağırlaştır. Ve buradan kalçanı yavaşça, hafifçe, sakince yere bırak ve bacaklarını çaprazlayıp rahat ettiğin bir oturuşa gelebilirsin. Bugünlük pratiğimizin sonuna geldik. Hareketli bir pratik oldu. Biraz güçlendiren, biraz açan, esneten bir pratik oldu. Tüm bedenin çalıştığına emin olabilirsin. Hazır maymun zihinlerden birazcık uzaklaşmışken hadi şöyle gözlerini kapat. Ve birazcık da bağdaşta tüm bu hareketlerin bedenindeki etkisini gözlemle. Kalp ritmin hala tam kendi doğalına dönmemiş olabilir, hızlı atıyor olabilir. Derin ve sakin nefeslerle ritmini de doğala getir. Kendi doğalına. Ve eğer burası hoşuna gittiyse bir süre burada nefesini takip ederek meditasyon yapabilirsin. Şavasana'ya geçebilirsin.
Veya burada yaptığım bu çalışmanın pratiğin etkisiyle bunu gününün geri kalanına taşıyarak pratiğini sonlandırabilirsin. Teşekkür ederim bugün burada bana eşlik ettiğin için. Yorumlarını bekliyorum. Kanala desteğini bekliyorum. Bir diğer pratiklerde görüşmek üzere. Namaste.